Herkese merhabalar. Evet, bugün sizlere çok önemli bir kitaptan bahsedeceğim ama esas kitabın içerisindeki eğitimle ilgili konuların altını çizmek istiyorum. Çünkü ben her zaman şunu önemsiyorum. Hepimiz çok ciddi bir potansiyelle dünyaya geliyoruz. Çok net. Ve aslında bu potansiyelimizi geliştirebileceğimiz doğru yerde, doğru zamanda, doğru insanlarla olur isek hepimiz bu cevherle, bu potansiyelle doğduğumuz için bizim yapamayacağımız, yani potansiyelimizle ilgili yapamayacağımız aslında hiçbir şey yok. Her şeyi yaparız anlamında söylemiyorum. Kendi potansiyelimizle ilgili çiziyorum altını. Yapabileceğimiz elimizdeki imkanlar doğrultusunda çok net başarılar söz konusu etrafımızda. Çünkü bu insanlar, bu başarılı dediğimiz insanlar kendi potansiyellerini keşfetmiş ve bu konuda gereken desteği almış insanlar. Yuval Noah Harari'nin 21. Yüzyılda 21 Ders adlı kitabından aslında bahsetmek istiyorum. Aynı dört temel noktada eğitimde insanların yapılması gerekenler üzerinde durmuş. Birincisi diyor ki merak. Merak bizim için çok kıymetli. Önce dört maddeyi şöyle bir sıralayayım. Ondan sonra üzerinden konuşalım ve niçin bunların ne kadar önemli olduğunu birlikte dem alarak aslında hasbihal edelim. Ne dedim? Birincisi merak demiş. Ben demedim. Yuval Noah Harari demiş. 2. Kişinin iletişim becerileriyle işbirliği içerisinde olması. 3. Beraber olduğu insanlarla işbirliği halinde olması ki temelde kendisiyle aslında bu işbirliğini kurması. 4. Yaratıcılık becerileri üzerinden devam edebilmesi. Bir çocuğun gelişimi bulunduğu aile ortamı ve aldığı eğitimle aslında şekilleniyor. Bunu aslında biraz şöyle daha basit belki anlatmak gerekirse ben bunu bir tohum olduğunu düşünüyorum. Bu herhangi bir tohum olabilir. Hepimiz aslında birer tohum olduğumuzu ifade edebiliriz, değil mi? Ve bir bahçıvan da geliyor, o tohumu alıyor. Doğru yerde güneşini, ışığını, toprağını ayarlayıp gereken bakımını veriyorsa o tohum inanılmaz aslında bize potansiyeli neyse onu ortaya çıkarıyor. İşte ne bileyim ben, eğer o tohum bir nane ise, nane tohumuysa muhteşem naneleri bize bağışlıyor. Biz o hizmetten yararlanıyoruz. Ya da bir ceviz ağacıysa ya da ne bileyim işte yine bir gürgen ağacının belki tohumu veya domates. Ya çok çok saymakla bitmez. Ya da bir gül, değil mi? Tüm bunlar, bu tohum eğer Doğru yerde, doğru mentorla, doğru bir şekilde gereken bakımı görür ve elinden gelen aslında bu anlamdaki farkındalığı kazanırsa, işbirliğiyle, merakla, yaratıcılığıyla, iletişim becerileriyle işte o noktada zaten o potansiyeliyle bütüne de hizmet edecek. Hem kendisine hem de bütüne. Dolayısıyla da bunları çok önemseyen de biri olarak bunların üzerinde durulması gerektiğini düşünüyorum. Fakat o tohumda o potansiyel varken hep orada durursa, yani işte herhangi bir şekilde o tohumların olduğu bir yer olduğunu düşünün. Ve oraya gelip de o tohumu alan biri olmaz. Onun büyümesi için ona bu konuda destek olacak bir şekilde toprağa ekilmezse, suyu verilmezse, güneşte tutulmazsa vesaire, zamanında ekim gerçekleşmezse o tohum tohum olarak kalacaktır. Yani içindeki potansiyelle hayatını sonlandıracaktır. Çok örnek duymuşsunuzdur, çok değerli bilim adamlarından. Hadi gelin ben de naçizane yine sizinle bunu başka bir örnekle onların da ifade ettiği gibi anlatmaya çalışayım. Mesela limon. Limonu sıkıyoruz. Şimdi daha bilinçlenmeye başladık. Ama ve lakin genelde sıkıyoruz, kabuğunu atıyoruz. Değil mi? Peki şimdi bizim için esas içeriğindeki o limon onun aslında potansiyel kaynağını oluşturuyor, değil mi? Hizmet ettiği yer. Oysa ki onunla bitmiyor ki. Mesela kabuğu da çok güzel limonata yapılıyor. Ya da limonatanın dışında limonlu kek yapabiliyoruz. Veya birçok alanda yine kullanabiliyoruz. Onu özellikle kurutup ondan sonra difrize koyduğumuz zaman. Ama daha da özün özüne gelelim mi? Limonun bir çekirdeği var değil mi? O limonun çekirdeğini, o dış zarını kuruttuktan sonra güzelce. Çocuklarınızla bence bunları yapın işte. O merakını keşfetsin. Bizim zamanımızda o fasulye deneyleri falan vardı. Şimdi de kendi potansiyellerini oluşturabilmesi için işte mentor dediğim belki aileden bir büyükle bu gelişimlerini, bu meraklarını arttırabilecek şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Çocuğunuzun gelin mentoru olun. Aile çok önemli o yüzden. O limon çekirdeğinin dış kabuğunu güzelce zarar vermeden o sivri yerinden şöyle hafif belki bir bıçak darbesiyle kesin, çıkartın, özün özünü göreceksiniz. Sonra onu alın toprağa, şöyle minicik bir toprağa ekin. Sulamasını gerçekleştirin. Bununla ilgili kaynaklar var, nasıl yapılacağıyla ilgili. Gün ve gün küçücük o bir limonun çekirdeğinin özünü diktiğiniz yerden sabırla gözlemleyerek, onların bir acelesi yok, bizim acelemiz var. Biz insanoğlu çünkü çabuk hareket etmek istiyoruz. Her şey çabuk çabuk olsun, değil mi? Gelsin sıkalım bitirelim o limonu, atalım sonra çöpe. Ama limon ağacı oluşuyor. O küçücük dediğiniz o çekirdek bir limon ağacını veriyor size.
O yüzden işte evlatlarınıza ama önce kendinize, hangi yaşta olursanız olun değerli dostum. Bunu yapın. Bu çok kıymetli. Kendi potansiyel alanınızı keşfedin. Ben aslında hep söylenen bir söz vardı. Çocukluktan belli eder kendini diye. Hani daha fazla abiyane bir tabirle de söylenir ama şimdi ben söylemeyeyim bunu. Dolayısıyla küçüklüğümüzden beri aslında kendi potansiyelimizin ne olduğunu fark ederek büyütülebilirsek, bize bu konuda mentorluk yapılabilirse o potansiyel alanla neler gerçekleştirebiliriz, neler. O yüzden çocuklarınızla bu iletişim ve kontağı, onların merakını lütfen geliştirmeleri için elinizden ne geliyorsa yapın. Siz de meraklı olun ama. Birlikte gözlemleyin yani. O keşif yolculuğu muhteşem bir deneyim zira. Bizler hayatımızın içerisinde şu cümleyi eğer kuruyorsak değerli dostum, üf, çok sıkıldım ya. Çok sıkıcı. Evdeyiz. Millet güya evde diye söyleniyor ya, geziyorlar tatillerde. Bize bak. Sürekli bir şikayet hali yani. Alın gençleri. O inanılmaz potansiyelli olan gençleri. Onlardan da duyuyor musunuz evlatlarınızdan? Çok sıkıcı hayat. Çok sıkıldım anne. Bir de böyle omuzlar da aşağıya düşer. Çok üzücü biliyor musunuz? Çok üzücü. Bize şikayet etmek yönünde bir eğitimden geçtiğimizi fark edelim. Oysa ki bugünün, ki bu çok önemli aslında, bir etkiyle ifade edebiliriz. Teori olarak baktığımız zaman bunu bilimsel zaten yine geri bildirimleri var ama çok böyle bilimsel konuşmak istemiyorum. Ama şunu ifade edeyim size. 100 kişilik bir toplulukta 20 kişi kendi potansiyel alanını fark edip etkisini o 100 kişinin o 20 kişisi, yani %20'si 20 kişi, kendisini ortaya koyup düşüncelerini ifade edebiliyorsa 100 kişiye sirayet edebiliyor, biliyor musunuz bu? O yüzden gelin hem kendinize hem de özellikle o minicik, o potansiyelleri olan o tohumlara el verelim. Bunlar çok önemli noktalar. Bunları çok önemsiyorum ben. Bunları fark etmemiz çok kıymetli. O yüzden merak eğer olursa kişi sonsuz bir keşif halinde olacaktır. O sonsuz bir keşif hali de onun o yaptığı alandan zevk almasını gösterecektir. Ben 40'ımdan sonra kendi potansiyelimle ilgili keşif yolculuğumda daha bir farkındalıkla başladım. İkinci lisans eğitimimi Açık Öğretim Fakültesi, evet, ve gurur duyuyorum.
Çünkü ben 3 senede bitirdim değerli dostum 4 yıllık lisans eğitimini. Evet, sınavlar ezberci bir yaklaşımdı. Şikayet etmedim ki. Ya da insanların ama ne olacak işte ya. İkinci öğretim. Pardon, açık öğretim. İkinci defa okuyorsun ama açıktan okuyorsun. Evet, açıkta oku. Gel sen oku. Gel bakalım 40'ından sonra felsefe oku. Oku ama oku. Ama okuduğun anla ve o keşfettiğin merak duygusuyla oku. Ben hiç abartmadan söyledim arkadaşlarıma, dostlarıma, sevdiklerime, aileme. Notlarımı öptüm ben, öptüm. O kadar büyük bir zevk aldım ki. Ben o sınav zamanı, evet, sınav için de çalışmak zorunda kaldım. Çünkü bu sistem içerisinde o sınavları geçmek zorundaydım. Ama öyle yerlerde takıldım ki, bana öyle kavramları açtı ki o eğitim. Saatlerimi sadece bir kavram üzerinden harcamadım. Zevk alarak o yolculuğa girdim. Ve 4 yıllık lisans eğitimini 3 yılda 40 küsür yaşında bitirmenin büyük bir onurunu yaşadım. Kendimi takdir ediyorum. Kendimi kendimle takdir ediyorum. Başkalarının ne dediğine takıldığınız an düşüp kayarsınız. Aa, açık öğretim mi? Evet, açık öğretim. Hadi gel diyorum işte. Gel sen de yap. Gel oku. 4 yılı 3 senede bitir mesela. Uğraş, emek ver. O yaklaşık 4-5 tane ders yerine 18 dersi al bakalım. Bunu ama yaparken ben bir hırsın ötesinde bir şeyden bahsediyorum size. Potansiyel alanınızı keşfettiğinizde ve bir amacınızın aslında, yani fıtratınızın ne olduğu anlaşıldığında kendinizle yüzleştiğinizde özgüveniniz artıyor. Aslında öze güven başlıyor. İnsanların ne dediği tabii ki çok önemli ama kulağınızı kapatıyorsunuz, hedefinize odaklanıyorsunuz. Bu çok kıymetli ve çok önemli. Sizin ayağınıza bu anlamda çelme takıldığını düşünüyorsanız, sözlerle aşağıya doğru çekildiğinizi ve o anda öfkelendiğinizi de görüyorsanız, kendinizi geliştirdiğiniz için soru sormaya başlıyorsunuz aslında şikayet etmeyi geçip. Burcu ya, bu insanların bu söylediklerine niye bu kadar takılıyorsun? Niçin seni öfkelendiriyorlar? Değersizlik mi hissettin? Yetersizlik mi gördün? Peki neden? Soru soruyu açıyor. Hani hakikaten matruşka bebekler gibisiniz o anlamda. Ve o içsel yolculukla kendi özünüze güvenmeye başlıyorsunuz. O yüzden kendimi yine övmek için söylemiyorum bu sözleri. Sizlere benim 40 küsür yaşından sonra benim için çok kıymetli olan alanda, çünkü hedefim vardı. Evlilik ve aile danışmanlığı için elimden ne geliyorsa yapacaktım.
25 sene sunucu olarak çalışmış biri olarak ve çocukluğumdan itibaren aslında iletişim odaklı biri olarak bana bazen şey diyorlar, bu kadar kesintisiz nasıl konuşuyorsun? Kesin karşında hani bir takım metinler vesaireler vardır diye. Tabii ki kafamda belirli bir konu var ve konunun üzerinden yol alıyorum. Ama yok. Bir gün inşallah birlikte oluruz. Ve o beraber olduğumuzda bir yaptığım çekimde de nasıl yaptığımı gözlemlersiniz. İçimdeki potansiyel bu çünkü. Evet, hala okuyorum ve okumaya devam ediyorum. Ama kendi küçüklüğümden beri bakıyorum da ben zaten iletişim odaklıydım. Benim potansiyel alanım buydu. Ve arkadaşlarıma, etrafımdaki insanlara mesela hiç flört deneyimim olmasa bile flört eden arkadaşlarım gelir bana, ya Burcu şöyle şöyle bir durum oldu, ne yapsak? Bakın görüyor musunuz? Danışmanlık almaya başlıyorlar size. <laughs> Bildiğinizden mi? Hayır. Samimiyetinizden belki de. Bir şeyi çünkü tecrübe etmek de tabii ki çok önemli ve kıymetli ama hani her şeyi de tecrübe edebilmeniz de mümkün değil. Ben kendi potansiyelimin farkını şimdi çok daha iyi anladım. Ama o dönemde, o öğrencilik döneminde çalışkanlar fen bölümünde okuyor diye edebiyat yerine feni tercih etmiş biriyim ve okul ikincisi olarak, ama nasıl biliyor musunuz? Sınavlarda matematik için 6, belki 6 bindi. Yanlış anımsamıyorsam lise son sınıftayım. Derece yapmam bekleniyor ama matematikten kesin kalacağım. Öğretmenimle konuştum. Hocam 10 soru soracaksınız ve bir kaynağınız vardır muhakkak. Beni de sevdiğinizi biliyorum. Fakat ben matematiği anlamıyorum. Yapamıyorum yani. <laughs> Belki birçok öğrencinin neden tabii anlamadığı, niçin bu konuda belki de doğru bir rehber sahibi de olamamış olabilir, sevdirilememiş olabilir vesaire. Neyse hadi oralara girmeyelim. Bana lütfen bu kaynaktan hangi kaynak olduğunu bu konuda destek verirseniz Burcu dedi, işte yaklaşık dedim ya 6000 soruluk bir kaynak var. Hangi birini bu konuda oturup ezberlemeye çalışacaksın? Ya yapamıyorum öğretmenim dedim, yani yapamıyorum. Peki dedi, al kitabı. İnanın öyle, yani abartmıyorum. Ve ben her bir soruyu ezberlemiştim. Ve hala çok şükür ezber yönüm kuvvetlidir benim. Çok şükür diyorum çünkü ezberimle beraber aklımda tutabiliyorum. O yüzden de sizinle zaten bunları da rahatlıkla paylaşıyorum. Hiç kesintisiz. Hatta kardeşim de onu söylüyor. Abla, radyo televizyon döneminde de böyleydin. Sadece tabii Salih'in söyledikleri de değil ama kesintisiz konuşabiliyorum. Eğitimlerin dışında bir fıtratım var çünkü. Ben bu potansiyel alanımı nasıl kullanmam?
Bu bana zevk veriyor. Bir de üstelik şimdi esas alanımla ilgili çalışmak, danışanlarımızla beraber o bütünlüğü sağlamak, onlardan gelen olumlu geri bildirimler, hizmet ettiğimi ve bundan da inanılmaz aslında benim de doyum aldığımı görebilmek. Bu çok büyük bir keşif. Eğer ben bunları gerçekleştirmez isem, o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Hepimiz için. Hangi alanda potansiyelin alanınız varsa öfke duymaya başlıyorsunuz, geriliyorsunuz. Çünkü potansiyeliniz orada duruyor ve siz o potansiyelinizin farkında olmuş ama bunu gerçekleştirmeyen biri olarak bu sefer dış dünyaya bu Halil Sezai'nin şarkısı gibi isyan demeye başlıyorsunuz. O yüzden isyan etmeyin. O merak ve keşif, o zevkle işte yazarlar, şairler, bilim adamları çıkıyor. Görevin ötesinde oluşuyor bu olay. Görev bilincinin dışına çıktığınız zaman, zevkle yaptığınız zaman, keşif yolculuğuyla, merakla alıp başınızı gidiyorsunuz. Ve 100 kişinin içinde o 20 kişiden biri olup etrafınıza bu enerjiyi saçıyorsunuz. Israrla bunun altını çizmek istiyorum. İletişim. Önce kendinizle iletişeceksiniz. Bu çok önemli. Diyorum ya, soru sorun kendinize. Ben niye öfkeleniyorum? Niye mutluyum şimdi? Niye heyecanlandım? Nerede utandım? Niye mahcubum? Bu duygular çok kıymetli, çok değerli. Kendi gelişiminiz için. Bu tohumun bu potansiyelini arttırabilmemiz için. O yüzden kendinizle önce iletişimi öğrenin. Ağlıyor musunuz? Tamam, ağlayın tabii ki ya. Muhteşem bir şey. Çünkü önce göz ağlayacak, sonra gönül ağlayacak ki insan olmanın erdemini fark edeceğiz. Sevincimiz, onu kucaklayın. Her daim mutlu olmamız diye bir şey yok. Biz hepsiyle memnun kalalım, memnun kendimizden. Hani ben ısrarla yine onu söylüyorum. Kendinizden memnun musunuz? Çok şükür. Hayır hayır, gerçekten memnun musunuz? Her şekilde kendinizi kucaklayabiliyor musunuz? Bazen kendinize bile kendinize dar geldiğiniz anlarınız olabilir. Onu da kucaklayıp da memnun olabiliyorsanız muhteşem bir potansiyelin varlığına şükretmeye başlamışsınız demektir. O yüzden önce kendimizle iletişeceğiz. Kendimizi anlamaya çalışacağız yargılamadan. Sonra da karşımızdaki insanlara da konuşma hakkı vererek, onları gerçekten can kulağıyla dinleyerek, onların söylediklerine bir karşılık verme hali olmadan. Yani iletişim demek çünkü onların söylediklerine bir cevap vermek değildir. Bazen sadece ve sadece dinlersiniz. Gözlerinizle, beden duruşunuzla onunla bu iletişimi kurarsınız. O da der ki evet beni dinliyor. Biz en çok dinlemekten uzaklaştık. Hep bir anlatma derdimiz var. Ben ve benim gibi bu alanda Eğitim vermeye gayret edenler elbette meramlarını ifade edecekler. Bir rehber, bir mentor olarak. Ama bizim de esas birebir yaptığımız zaten bu anlamda seanslarımızda ilk yaptığımız şey karşımızdaki insanın potansiyelini keşfedebilmek için dinleyebilmek, aralarda ayna olabilmek ve gerekiyorsa tabii ki bu şekilde cümlelerimizle onunla birlikte yol alabilmek. Bu ayrı bir şey. Ama her daim her şeye bir kere zaten benim bilme gibi bir durumum olmaz. Merak ettiğim potansiyel alanımla ilgili konuşmalarım elbette olabilir. Ama sınırlı. Şimdi ben kalkıp da İlber Hoca'yla tarih konusunda nasıl ahkam kesip konuşabilirim? Mümkün mü? Haddim mi? Ya da ne bileyim bir ressamın yanında, bu alanda yıllarını vermiş birinin karşısında konuşabilir miyim? O alanında, o konuda kendisi derya deniz. Mümkün değil, değil mi? Hani isim isim hani vermeyeyim diye şimdi çok fazla zikretmemek için sadece bir İlber Hoca'nın isminde böylelikle selam olsun. Belki gün gelir izler bizi. Çok sevdiğim ve saydığım biri çünkü. O yüzden bizler iletişim kurmamız konusunda önce kendimizle barışık olup sonra etrafımızdakilerle kurmamız eğitimimiz için çok ama çok kıymetli. Hayatı öğrenebilmemiz adına çok kıymetli. İşbirliği. Kişi önce kendisiyle yine işbirliği yapacak. Diyecek ki benim potansiyel alanım ne? Ben buradan nasıl aslında doğru bir şekilde kendimi kanalize edebilirim? Sonra ekip işidir bu. Ekiple beraber var olursunuz. Anneniz, babanız size bu konuda gereken desteği vermişse, etrafınızda eğitim olanaklarınız içerisinde öğretmenleriniz bu konuda size gerekeni sunabilmişse, iş yaşamınızda patronunuz belki, beraber çalıştığınız arkadaşlarınız, alıp başınızı gidersiniz. Eşiniz çok önemli. Sizi aşağı çekmeyen bir eşle beraberseniz mesela, var olan potansiyel alanınızda füze gibi gidersiniz hem de. Beraber olduğunuz en yakın çeperden bahsediyorum. Aşağı çekmeyen, sizi gelişim odaklı olarak yanınızda olanlar sizi o potansiyelinizle beraber sizdeki o kaynağın çok fazla aslında gelişimini sağlar. Her biri bu konuda bir işbirliği yapmak zorundadır çünkü. Kimi işte o tohumun belki suyunu verecek, kimi güneşin evet bulunduğu yere göre çok fazla güneş çünkü alırsa değil mi bitkiye ne olur? Yanar. Ona dikkat edecek. Çok soğuk olduğu zaman koruyacak belki. Vesaire vesaire. Herkesin işbirliği içinde olması gerekiyor. Bu önemli.
Ve yaratıcılık. Bizler artık yaratma becerimiz için hani böyle bir ilahi güç olarak kabul ediyoruz. Tabii ki içimizdeki potansiyel ve fıtratımızda olan, hani işte içimden geldi, şairlere falan sorarsan derler ya içimden geldi. Tabii ki burada bir potansiyel var ama hatırlama hali aslında o. Ve onu oluşturan o süreç, yaratım süreci muhteşem bir deneyim. Ben bunu aslında mesela daha da hadi gelin somut bir örnekten koyalım. Soğan var, yağ var, tuz var. Ne bileyim işte konserve hazırlamışsınız, domates var, yumurta var. Tamam. Diyorlar ki sana bu malzemeyle bir yemek yap. Yumurta var, işte domates var, hadi biber de olsun. Tuz var. Tamam peki. Ne yapayım? Ya menemen yapayım. Doğru ya, ben menemen yapabilirim. Bu malzemeler menemenlik malzemeydi. Biliyorum ya, ben gördüm bunu. Annem yapıyordu. Ben de yaparım. Ama hiç yapmamışsınız bu anlamda. Anneniz menemen yapmış, içindekini de görmüşsünüz, yemişsiniz. Attınız yağı, açtınız ocağı. Böyle ısısını filan da bakmadan böyle maşallah yanıyor. Allah, bir de zeytinyağıysa çok çabuk yandığını fark koktu. Eyvah. Hemen attınız soğanı, domatesi, biberi. Yanıyor bunlar. Yumurtayı da attınız. Hepsini attınız malzemelerin. Yumurta pişti. Diğerleri yandı. Hiç annenizinki gibi olmadı bu. Eyvah, tuzu da atmayı da unutmuşsunuz. Hadi üstüne de attınız filan derken yenecek gibi değil. Demek ki bu bir yaratım sürecini fark etmek gerekiyor. Bir kere gözlemlediniz. Neyi gözlemlediniz ilk? Sofranıza gelen menemeni. Ama orada kalmışsınız. Merak etmemişsiniz. Değil mi? Çocuğunuzun merakını oluşturabilmek için kız ya da erkek değil. İnsan olarak bir kere baktığınız zaman da işte üzerinize düşen bir başka görev. Anne ya da baba. Baba da yapabiliyor çünkü. İşte niye yapmadı? Genellikle kız çocuklarına öğretildiği için oluyor. Ama aşçılar genelde erkeklerden çıkıyor. Dikkat edin bakın. Evde genellikle hatunlar daha çok yemek yapıyor ama dünyada birçok ünlü aşçı erkek. <laughs> Bunu da parantez içinde ifade edeyim. Peki menemen. Ya anne, hani bunu nasıl yaptın ya? Birlikte yap. Tabii gel. Bakın 4 yaşında İzmir yeğenim geçenlerde birlikte biberleri ve salatalıkları doğradık onunla.
İstedi, yapabilir miyim dedi. Benim küçüklükte oğluma da aynı şekilde merak etti. Keki çırpmayı merak etti. Çünkü birlikte onu yerken bunun nasıl yapıldığını sordu bana. Hayır sen erkek çocuksun, bırak bakayım. Boş ver oğlum sen ye. Demiş olsaydım önünü kestiğim bir merak duygusu başka bir şekilde yine kesilecek. Başka bir şekilde istediği bir şeyde. Bütün bunlar onun hayata karşı sıkılmasına neden olacak. Önünü kesiyorsunuz çünkü. O yüzden o küçük şimdiki İzmir'e onun tabii ki elini kesmeyecek olan bir bıçakla salatalıklar daha kolay doğrandı ya hala dedi. Mesela evet. Çünkü o kesmeyen bir bıçaktı. Ama biberi de kesebildi. 2 yaşından itibaren değerli dostum, bakın 2 yaşından itibaren sorumlulukları verin. Çok ama çok kıymetli ve önemli. Sorumluluk bilincini zerk edin evlatlarınıza. 2 yaşından itibaren Doğan Cüceloğlu hocamız da ısrar ediyor. Birçok pedagogların da söylediği bu. Ben de şimdi 3. üniversite olarak çocuk gelişimi okurken de aldığım eğitimlerde de yine görüyorum. Merakla çocukların nasıl bir gelişim sürecinde olduklarını, evlilik aile danışmanlığında çocukların da esas o tohumların yetişmesi gerektiği bilinciyle okuyorum. Kimse beni zorlamıyor. Ben kendi potansiyelimin farkına vararak bu yolda ilerliyorum. Bunları da tekrar çiziyorum ki size anlatmamın sebebi bir şeyleri fark edin. 50 yaşına artık yaklaşan biri olarak hala anlamaya ama merakla, merak ettiğim alanlarda keşfetmeye çalışıyorum. Bu inanılmaz bir enerji. Arkadaşlarım diyor ki maşallah Burcu o enerji nereden geliyor? İşte buradan geliyor. Keşfetmeye çalışıyorum. Kendi potansiyelimle ilgili yoruluyor muyum? Evet. Ama kusura bakmayın, yorulmadan olmuyor bu işler. Öyle kolay değil yani. Bakın çene yine çok düştü benim, <laughs> biliyorum. Ama söylemek istediklerimin benim için çok kıymetli olduğu için bu kıymetli bilgileri sizinle paylaşmamın da gerekli olduğuna inanıyorum. O yüzden hangi yaşta olursa olsun 2 yaşından itibaren bir tuzluk taşıması için, oyuncaklarını toplaması için bırakın. Bırakın istediği kadar kendince düzenlesin oyuncakları ama o yapsın. Ve sürekli de şunu yapmayın. Aferin çocuğum, aferin ya, aferin bak yapabildin. Hayır. Onun o sorumluluğu olduğunu o zaten bu ailede bir ekip, bu iş bilincinde ben de varım duygusunu yaşayacak. Sürekli aferin derseniz o çocuk daha sonra prens ya da prenses gibi büyümüş olacak. Anladınız mı? Çünkü o zaman her yaptığından aferin almak isteyecek büyüdüğünde. Gözleri o yüzden dışarı bakacak işte. Ya ben bunu yaptım. Hadi bakayım görün beni. Bir görün beni. Ben şu anda bunu gerçekleştirdim. Aferin deyin bana ya. Oysa ki o çocuk o ekibinin bir parçası olduğunu hissettiğinde siz ona gözlerinizle, saçını belki bir okşayarak, şu hareketi belki <laughs> yaparak Harika belki. Ama bu kadar uzatmayın, abartmayın yani, anladınız mı? Öyle harikasın sen çocuğum ya, bravo ya bilmem ne falan böyle gaza vermeye gerek yok. Çünkü o gaza verdiğiniz nokta o çocuğun ileride dediğim ya büyüdüğünde her yerden o gaz almak isteyecek. Yaptığı her şeyden o gazı almak isteyecek. Yapmayın bunu. İlerisi için yapmayın. Çünkü o zaman dedim ya kendisi için, o ekibin parçası olması için değil de aferinci olabilmek için yapacak. Tüm bunları özetlersek çocuğun yaratım potansiyelini, merakını, işbirliğini ve kendisine ait o merakıyla, işbirliğiyle, iletişimiyle ve yine tekrar ediyorum ki yaratımıyla birey olmak, o potansiyel enerjisini fark etmesi muhteşem bir aslında yolculuk olacaktır. Her potansiyelde etrafındaki her şeye tesir edecek efendim. Bunu fark etmek ve bu bilinçle hareket etmek hepimize nasip olsun. Yolumuz, yönümüz ve elbette gönlümüz açık olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.